Ya şey yapıyor ya. Atıyor atıyor.
Kaldırımdan da indirtti.
Sağ ol. Sağ ol.
Evet, bu sefer elektrikli scooter'da, e-scooter'da Sway'in Fırtına modelini inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle bunun en büyük özelliği çift çeker olması. Şöyle önde de arkada da motoru var. Ayrıca amortisör sistemi var. Hem önde hem arkada.
Göstereyim amortisör sistemi şöyle. Şöyle çek abi istiyorsan.
Evet, bastığınız zaman güzel yaylanıyorsunuz. Yoldaki tümsektir, çukurdur, onları hissetmeden konforlu bir sürüş oluyor. Şimdi şunu ön arka tekerlerin çekişlerini bir gösterebilir miyiz?
Tabii.
Bunu nereden ayarlıyorsunuz?
Şimdi şurada modda gösteriyor. Şu an sadece arka çekerde mesela. Ha, şöyle göstereyim.
Ekranda. Evet.
Bir de hemen burada kapama düğmesi var. Tekrar bastığınız zaman
Bir saniye. Şöyle.
açayım abi bir saniye dur. Şu an öne, öne de geçti mesela. Şu yandan çekebilirsin abi daha rahat.
Şöyle alayım. İki taraftan da çekiş mevcut.
Evet. Sonra arkalarda ufak bir stop farları gibi var. Bunlar sinyal de olabiliyor. Mesela sol sinyal, sağ sinyal diye.
Evet, ön tarafta aydınlatma için bir tane led takılmış.
Evet. Şurada da var. Sis gibi burada küçük farlar yapılmış. Ayrıca normal düz farı da var şöyle. Dikkat çekebilmek için fark etsinler diye şey yapmışlar.
Flash orada bir.
Sonra
Üzerindeki ekranda iki tane ekran var. Bir tanesinde
akünün gücü.
ne kadar akü kaldığını gösteriyor.
Evet.
Diğerinde hızı, lambanın açık olup olmadığı, ön arka çekerde mi o ve modlar var herhalde.
Modlar var. Şöyle yaptığınız zaman iki ve üç kademesi var. yetmiş beş kilometre menzili var. Yani yaklaşık top speed yüz on kilometre falan yapıyor. Tabii bu kiloya göre de değişiyor. Şiddetle tavsiye ederiz yani.
yüz kiloluk bir insan binebilir.
Tabii binebilir. O maksimum şöyle onda da yapacağı hız altmış beş yetmiş arası falan. Ben şahsen yüz kiloyum. yetmiş beş yaptığım zaman biraz şey oluyorum böyle.
Peki şu öndeki çanta?
Çanta normalde üzerinde yok. Bizim hediyemiz oluyor çanta. Şarj aleti için.
Siz taktınız, tamam.
Nerede? Ee, sen söyle.
Şimdi normalde bunu ehliyetsiz kullanamazsın. Çünkü gücü, motor gücü iki bin watt. O yüzden ehliyetsiz kullanamazsın.
Evet.
Ama tabii bizim ülkemizde polis kontrol eder de ve bilirse ancak o zaman sorun olur. Cezayı yersiniz daha doğrusu.
Şimdi bu scooter'da ön arka disk frenler mevcut. Görmüş olduğunuz gibi.
Lastikler dubleks.
Ve gayet güzel de tutuyor. Tubeless lastikleri var. Şu amortisör sistemi gerçekten güzelmiş. altmış kilo muydun sen? <laughs>
yüz. yüz kiloyu görüyorsunuz, gayet güzel taşıyor.
yüz kiloyu güzel taşıyor. Şimdi
Uzun tatillere gittiniz, aracınızın arkasında tatilde aracınızla gezmek istemiyorsunuz. Bunu hemen tek bir hamlede katlayıp aracınızın arkasına yerleştirebilirsiniz. Bu kadar basit.
Şu şekilde.
Bir valiz kadar yer kaplamıyor. Ufacık, portatif.
güzel katlama yeri de bayağı sağlam gözüküyor. Öyle kırılacak mırılacak tarzda
Tabii tabii. Kom, kom,
Metal zaten hepsi.
değil.
komple çelik abi kasası.
Kasa komple çelik.
Evet.
Yaklaşık altı saatte falan şarj olduğunu söylediniz.
Evet. Çift şarjı var. Bir, bir normal yavaş, normal akım şeyi var. Bir de hızlı şarjı var. yedi sekiz saatte şarj oluyor normalde. Hızlı şarjında da üç buçuk dört saatte falan şarj oluyor.
üç buçuk dört saat gayet güzel.
Evet.
Benim sormak lazım.
Tabii tabii P T T'ye de gönderiyoruz abi.
Şu an P T T ile falan bunu gönderebiliyorsunuz kargoyla alsalar.
Evet.
Peki önemli bir konu, fiyat nedir?
Şu an güncel fiyatı kırk beş bin lira. Tabii bu yani bir hafta için falan geçerli. Çünkü şu an üründen e, stokta da çok az var. Sayılı.
Sadece buraya özel çanta, şarj çantası hediye.
Evet.
Forte G T'nin çantası var üzerinde. Şöyle detaylı bir çekelim. Yani scooter gerçekten kullanılan malzemeler sağlam ve kaliteli gözüküyor. Böyle detaylı baktığımızda kablolar güzel bir şekilde geçmiş. Yan ayak bayağı sağlam, öyle basit bir şey koymamışlar, güzel döküm bir ayak koymuşlar. Arka bağlantılar sağlam.
Doğru mu abi?